Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu ve lev kuntum fi burucin müşeyyede. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. Ve in tusibhum seyyiatun yekulu hâzihi min indik. Kul kullun min indillah. Fema lihâulâ'il kavmi lâ yekâdûne yefkahûne hadîsâ. Mâ asâbeke min hasenetin feminallah ve mâ asâbeke min seyyiatin femin nefsik ve arsalnâke linnâsi rasûlâ ve kefâ billâhi şehîdâ. Sadakallâhul azîm. Evet aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerimede Allahü Teala savaşı emrettiğini bize haber vermişti. Ancak bu emir karşısında Müslümanların şaşırdıklarını, Ya Rabbi nereden çıktı şimdi bu emir? Ne güzel işimizi yolumuza koymuştuk, rahata ermiştik, sıkıntıları atlatmıştık. Nereden çıktı şimdi bu diyerek olmaması gereken bir tavır sergilediklerini haber vermişti. Bugün okuduğumuz ayeti kerimelerde de iyiliğe, kötülüğe ve ölüme dair Allahü Teala hakikati bize haber veriyor. Eynema tekunu yudrikkumul mevt velev kuntum fi burucin müşeyyede buyuruyor. Nerede olursanız olun, hiç kimsenin giremeyeceği kadar güçlü, muhkem, sağlam kalelerde de bulunursanız bulunun, ölüm sizi bulur diyor. Yani ölümün giremediği yer var mı aziz müminler? Şimdi insanlar, Avrupa'daki o zenginler milyarlarca dolar harcayıp yer altında kendilerine yaşam alanları oluşturuyorlarmış. İşte dünyada kıyamet koparsa, nükleer silahlar ateşlenirse, bütün insanlar kırılıp geçirir, geçerse onlar ne yapacaklarmış? İneceklermiş aşağıya. yedi yıl kendilerine yetecek kadar bir şeyleri de hazır stoklamışlar. Hayatta duracak. Hiç dışarı çıkmayacaklar. Yani hiç yukarı çıkmayacaklar. Bakın hep planlar, planlar, planlar. Neye dair? Yaşamaya dair. Rabbimiz diyor ki, ey insanoğlu, hiç kaçman mümkün değil. İster git uzayda yaşamaya çalış. Dünyayı bırak, in denizin altına ya da gir bir adaya, hiç kimse bilmesin seni ama ölüm yine gelir orada bulur diyor. Hani biz biliyoruz aziz müminler, ölüm hiç kimsenin arkasından kovalamaz.
Ezrail Aleyhisselam öyle peşimizde bizi kovalayıp duruyor değil. Biz Ezrail Aleyhisselam'a doğru gidiyoruz. Ki Rabbimiz bunu da haber veriyor. O savaştan kaçanlar Uhud'da kurtulduklarını zannederek güya bir de akıllı olduklarını da vurgulayarak ne diyorlardı? Gitmeselerdi, bize uymasalardı telef olmayacaklardı diyorlardı. Şehit olan Müslümanlar, müminler için Allahü Teala da ne onlara cevap vermişti? Ölüm nerede yazıldıysa onlara diyor, onlar bizzat gidip ayaklarıyla ölecekleri yere gidecekler diyor. Hani hepimizin çok iyi bildiği bir hikaye, yani hakikat var ya, Süleyman Aleyhisselam'ın hizmetçisi Ezrail Aleyhisselam'ı görüyor çarşıda. Garip garip onun yüzüne dikkatli bakınca da korkuyor. Hemen koşup gelip Süleyman Aleyhisselam'a beni gönder diyor, beni uzaklara gönder, ben Ezrail'i gördüm diyor. Bana da dikkatli dikkatli baktı, korkuttu beni. Gönder ben uzaklara. Hint Yarımadası'na gönderiyor onu. Sonra da Ezrail Aleyhisselam'ı görünce Süleyman Aleyhisselam soruyor, benim bekçiyi niye korkuttun diye. Yani hizmetçiyi. Ya Süleyman diyor, benim listemde onun ismi vardı bugün alınacaklar ama burada değildi. Hindistan'da almam gerekiyordu ben onun ruhunu. Burada görünce şaşırdım diyor. Ne işi var bunun burada? Ölüm anı gelmiş, zaman yaklaşmış ama burada olmaması gerekiyor. Hepimiz biliyoruz aziz müminler. Garip garip hayatta hakikatler var. Yıllar oldu Konya'da bir bina çöktü. Depremden dolayı değil, normal bir günde bina çöktü. Karı koca o binada yaşıyorlar. Babaları köyden ziyarete geliyor. Karı koca alışverişe çıkıyorlar. Adamcağız geliyor, binada adam vefat ediyor. O binada oturan oğluyla gelini dışarıda oldukları için onlar ölmüyorlar. İşte aziz müminler, insan öleceği yere ayaklarıyla yürüye yürüye gider. Ezrail Aleyhisselam kimseyi kovalamaz. Herkes gider, Ezrail Aleyhisselam'a teslim olur. Rabbimiz bu hakikati haber veriyor. Ey insanlar, savaştan kaçınca ölmeyecek misiniz? Savaşta hep ön cephedekiler mi vefat ediyor, şehit oluyor? Arkadakilere bir şey olmuyor mu? Oysa kime geldiyse vade değil mi? Arkada olması, önde olmasının hiçbir mahsuru ya da engelleyici bir sebep teşkil etmiyor. Bir müftü anlattı.
Hac için yola çıkılacak. Otobüste herkesin diyor yerlerini yazdık ki karışıklık çıkmasın. Hani ilçeden şehre kadar o otobüsle gidilecek. Şehirde de uçağa binilecek. Devam edecek yolculuk. Sadece o şehirden o ile, ile kadar, ilçeden ile kadar otobüsle gidecek hacılar. Kısa bir yolculuk. Kapıya da diyor isimleri yazdık, astık. Filanca filanca koltuğa oturacak. Binmişler iki kişi. Oturacakları ön taraftaki yerde bir başkası oturmuş, iki kişi gelmiş oturmuşlar. Demiş ya burası bizim. Listede bizim isim yazıyor. Hacım demiş ya. Ha bak otobüs boş. Boş bulduk oturduk işte. Ne kaldırıyorsun? Geç demiş, geç arkaya otur. Olur da olmazdı bayağı tartışmışlar ama oturanlar kalkmamış. Hepsi hacca gidiyor aziz müminler. Oturanlar inat etmiş kalkmamışlar. Onlar da kıza kıza gitmişler arkaya oturmuşlar. Otobüs yolda kaza etmiş. O öndekiler vefat etmiş, arkadaki, arkadakilere bir şey olmamış. Müftü yanlışlıkla onları öne yazmış. Vefat edecekleri de yanlışlıkla arkaya yazmış. Ama takdir o yanlışı düzeltmiş. Bazen böyle garip garip olaylar olur. Ölüm nerede yazıldıysa biz oraya gideriz aziz müminler. Şimdi Rabbimiz bu hakikati bildirdikten sonra bize buyuruyor ki وَاِنْ تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ, onların başına bir iyilik geldiğinde onlar diyor aziz müminler. Siz demiyor bakınız. Onlar diyor. Ayırıyor Allahü Teala onları. Başlarına bir iyilik geldiğinde يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ, bu Allah'tandır derler. Yani bir nimete nail olsalar, işler iyi gitse, işte mevsim iyi gitse, yağmurlu gitse, ekin hasat iyi olsa değil mi? Her şey ticarettir, ziraattir, bereketli olsa derler ki bu Allah'tan. Devam ediyor Rabbimiz. Ve in tusibhum seyyatun, başlarına bir kötülük gelse, bir kişi değil ama bu. Bir grup. Çünkü Rabbimiz çoğul kullanıyor. Senin işin iyi gitti, benimki kötü gitti. Bu değil. Onlar diyor toptan zarara uğrasalar ya da toptan kazansalar, bunu anlayacağız. Mevsim kurak gitti. Ekinler, hasat olmadı. Harap oldu. Allahu Teala topluca bir bela verdi. Ne derlermiş? Yekulu hâzihi min indik. Senin yüzünden başımıza gelenler derler.
Senin yüzünden. Burada bir düşünce tarzını Rabbimiz haber veriyor aziz müminler. Düşünce tarzı. Birilerini suçlamak. Burada suçlu olan kim? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ancak bizi geri bırakan, geri kalmamıza sebep olan İslam dendi. İslam'a bulundu bizim geri kalmışlığımızın faturası. Ve İslam tekmelendi. Aynı yaklaşım sergilendi. Yine başımıza bir şeyler geldiğinde bunu birilerine fatura edersek, İslam'a, Müslümanlara fatura edersek ve biz yine çok iyi bildiğimiz bir acı durum var, gerçek var. Hiç Hristiyan terörizm diye bir şey duyuyor muyuz? Yahudi terörizm diye bir şey duyuyor muyuz? Onlar için kullanmazlar bunu. Ama bir Müslüman bir kötülük yapsa hemen İslami terörizm derler. Bütün İslam'a ve Müslümanlara yaygınlaştırırlar. Bir Hristiyan girer Avrupa'da camiye, ibadet eden insanları tarar, zaten olayı duyar duymaz biz açıklanacak o bildiriyi ezbere biliriz. Dengesi bozuk birisiymiştir. Hastadır, delidir yani. Hemen böyle bir haberi geçiverirler, kapanır gider. Hristiyan terörizmi demezler. İşte bugün yaşadığımız Yahudi terörizmi, Siyonizm terörizmi, devlet terörizmi ama kimse bunu söylemez. İşte aziz müminler, bu bir algı, bu bir düşünce tarzı, bu vardı, hala da var, kıyamete kadar da var olacak. Kul kullun min indillah. Allahu Teala hakikati yine haber veriyor. De ki onlara, hepsi Allah'tan. Yani hiçbir şey Allah'ın müsaadesi dışında değildir. Allah'ın izni dışında değildir. Kontrol Allah'ın elindedir. Olup bitenler Allah'ın bilgisi dahilindedir. Müsaadesi dahilindedir diyerek Allahü Teala bize de büyük bir gerçeği haber veriyor. Allah niye izin veriyor Filistin'de çocukların öldürülmesine? Allah niye izin veriyor Myanmar'da Müslümanların yakılarak öldürülmesine? Diye aklımıza soru geldiğinde bu ayeti düşüneceğiz. Biz anlamıyor olabiliriz, bilemiyor olabiliriz, fark edemiyor, hikmetini kavrayamıyor olabiliriz. Ama Allahu Teala buyuruyor ki her şey Allah'ın elindedir, Allah'ın bilgisindedir. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Bu insanlar diyor, o insanlara daha doğrusu ne zaman anlayacaklar diyor.
Yani ne zaman akıllarını kullanacaklar? Ki bugün bile aziz müminler Avrupa o işte hayat seviyelerinin, standartlarının, o yaşadıkları lüksün, refahın sebebinin ne olduğunu zannediyorlar? Kendi dinlerinin, kendi hayat anlayışlarının, kendi yollarının doğru olduğunu, dolayısıyla Allah'ın onları ödüllendirdiğini düşünüyorlar. Bizim yolumuz doğru. Bak diyorlar, bizim hayatımıza bakın, bir de Müslümanlara bakın. Ve Yüce Allah Şura suresinde de otuzuncu ayetinde de haber verdiği gibi burada da şöyle buyuruyor. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Başına şimdi onlar diye ifade buyurmuştu bir önceki ayette, burada sen diyor. Bize getirdi şimdi Rabbimiz sözü. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ. Her birimizin bize verilen lütuflar minallah buyuruyor. Allah'tandır. Ve mâ asâbeke min seyyiatin, başına gelen kötülükler de femin nefsik, o sendendir. Demek ki aziz müminler, başımıza gelen dert, keder, bela, musibet, hastalık ne olursa olsun bu bizdendir. Bizdendir derken bazen imtihan gereğidir, bazen de hak etmişizdir. İmtihan gereğidir niye? Allahu Teala mükafat vermek ister. Sendendir derken senin hak ettiğin içindir o. Yani mükafatı hak ettiğin için o yükü taşıman gerekirdir. O hastalığı yaşaman gerekirdir. Hak ettiğin için. Eğer Allah bir kuluna mükafat vermek istiyorsa ne yapar ona? O mükafatı kazanacak kapı açar. Ve arsalnâke linnâsi rasûlâ ve kefâ billâhi şehîdâ. Biz seni ancak diyor Resul olarak gönderdik. Elçi olarak, yani bildiresin diye gönderdik. Ve kefâ billâhi şehîdâ. Şahit olarak da diyor Allah buna yeter. Şura suresinde de otuzuncu ayetinde de Rabbimiz buyuruyor ki ve mâ asâbekum min seyyiatin femin nefsik. Sizin diyor başınıza gelenler sizin yapıp ettiklerinizden dolayıdır. Allahü Teala da diyor çoğunu zaten affetmektedir. Bakın bir de bu var aziz müminler. Biz kötülük yapıyoruz, günah işliyoruz, cezayı hak ediyoruz. Allahü Teala hak ettiğimizin bir kısmını affediyor. Çok az bir kısmından dolayı da bize fatura gönderiyor. Tamamını da ödetmiyor bize.
Demek ki her şeyin bizimle doğrudan bağlantısı var. Bizimle birebir. Başımıza gelenlerin doğrudan bizimle alakası var. Parmağa takılıp kalmayacağız aziz müminler. Ensemize birisi tokat attı. O tokatı attıranı da düşüneceğiz. Hani birisi için der, demişler ya, bu Allah dostudur. Anlarız şimdi demiş. Bir tokat atmış, o da dönmüş bakmış. Öbürü demiş, hani Allah dostuydu? Allah dostu olan Allah'tan bilir. Demiş ki ben biliyorum zaten Allah'tan olduğunu da kimi vesile etti ona bakıyorum demiş. Kimi vesile etti? Hani atalarımızın da bir sözü var ya, Allah'ın parmağı mı var ki gözüne soksun diye. Onun için aziz müminler, başımıza ne gelirse gelsin bunun bizimle bağlantısı vardır, alakası vardır. Hiçbir şey tesadüf değildir. Hayatta tesadüfe yer yoktur. Her şey tevafuktur. Bizim hak ettiklerimiz bize ikram edilecek, hak ettiğimiz cezalar da bize verilecektir. Dünyada da bu böyledir, ahirette de bu böyledir. Allahü Teala adaletle de muamele etmemektedir. Adaletle muamele etse canımız çok yanar. Merhametle muamele etmektedir. Yani pek çoğunu da affetmektedir. O da onun lütfundandır. Rabbim bizleri yapıp ettiklerine dikkat edenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri hatalardan uzak durmaya çalışanlardan eylesin. Başımıza gelenlere de yine aynayı aynaya bakıp kendi hatalarımızı görmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.